İyi akşamlar Zeki abicim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz Sinan ya, bu maçta çok tatsız olaylar olmuş. Üzüldük tabii ki ama sen alışıksın, şöyle alışıksın. Futbolculuk hayatında bu tür olayları bilhassa gördün, yaşadın. O zamanlar tabii ki böyle canlı yayınlar, işte televizyonlar bu kadar aktif değillerdi. Biraz duyulmuyordu ama dünkü maçta bayağı bir tatsız olaylar yaşandı.
Evet.
Altaylı bir taraftarın atmış olduğu bir havai fişek mi diyelim, maytap mı diyelim, bir karşı taraftaki bir seyircinin yüzüne geldi.
Evet, hava işi.
Daha sonra eline alan, direğe alan bir Altaylı futbolcu muydu?
Yok, Göztepe'li.
Şöyle Göztepe'li futbolcu, Altaylı kale falan.
Altaylı kaleci Oğuzhan'a dövmüş.
Evet.
Hocam bayağı bir adrenalin yüksekti. Siz de çok iyi gidiyorsunuz. Elindeki bu imkansızlıklara rağmen hocam tebrik ediyorum seni özellikle.
Teşekkür ederim.
Düzeltti hocam ya.
Evet evet.
Yani helal olsun diyorum.
Hocam takımı düzelttim maşallah vallahi ya.
Ne de olsa Spor Avrupa ekibinden ya.
Vallahi ya. Hocamı tebrik ediyorum vallahi bu kadroyu.
Ya siz teşekkür ederim. Öncelikle sizleri çok özledim. Gelince inşallah hemen yanınıza geleceğim Zeki abicim.
Bekliyoruz mutlaka.
Bekliyoruz hocam.
Hocam olayları bir yorumlar mısın?
Yani
Biz tasvip etmiyoruz. Senin de çok güzel bir insan olduğunu, bu tür olayları tasvip etmediğini biliyorum. Taraftarlara, İzmir halkına, Altay taraftarına, Göztepe taraftarına telkinlerde bulunmanı, biraz çağrı yapmanı, futbolda bu tür tatsızlıkların yaşanmaması gerektiğini, barış ve kardeşliğin ön plana çıkması gerek. Tabii sen bunları söyleyeceksin de ben şimdiden söyleyeyim yani.
<laughs> Zeki abicim. Evet. Öncelikle çok üzgünüm.
Evet.
Çok güzel atmosferde başlayan bir karşılaşma oldu. Yani statta olanlar, işte futbolcular, bizler saha kenarında gerçekten zevkli bir derbi izleyeceğimizi görmüştük, hissetmiştik. Öncelikle şiddetle kınıyorum bu olayları. Yani direkt cana kastetmek, yani Allah korusun daha kötü şeyler de olabilirdi. Ama tabii hem bizim Altay taraftarı, bu zaten onu yapan kişi kesinlikle Altay taraftarı değil. Göztepe taraftarı kalecimize böyle bir harekette bulundu. O da Göztepe taraftarı değil. Neden değil? Gerçekten Göztepe taraftarı olsun, Altay taraftarı olsun kültürlü insanlar, iyi insanlar.